Herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yeni bir yayında karşınızdayız. Evet sevgili dostlar, depremin altıncı günü can kaybı da her dakika, her saniye geçtikçe artmaya başladı. Şu ana kadar açıklanan resmi rakamlara göre yirmi iki bin e, can kaybına, e, evet yirmi iki bini aştığını görüyoruz sevgili dostlar. yirmi iki bin üç yüz yirmi yedi kişinin hayatını kaybettiğini, seksen bin iki yüz yetmiş sekiz kişinin de yaralı olarak kurtulduğunu e, resmi kaynakların e, söylediği şeyler sevgili dostlar, can kayıplarıyla ilgili. E, depremle ilgili e, özel yayındayız sevgili dostlar. E, özel haberlerimizle karşınızda olacağız. E, H D P'nin eski eş genel başkanı Sayın Selahattin Demirtaş da cezaevinde olduğuna rağmen avukatları aracılığıyla bu süreci yakından takip edip ve son derece önemli açıklamalarda bulunuyor. Dün akşam saatlerinde atmış olduğu tweetle e, gerçekten e, bayağı ses getiren açıklamaları oldu. Onu da sizlerle e, paylaşacağım. Herkes konuşuyor. İşte can kaybının gizlendiği e, söyleniyor. Özellikle H D P'nin eski eş genel başkanı Sayın Selahattin Demirtaş da pandemiyi örnek gösteriyor. Pandemi sürecinde e, nasıl ölü sayıların gizlendiğini, e, depremde de ölü sayıların gizlendiğini dile getiriyor. Dilerseniz haberimizi sizlerle paylaşalım sevgili dostlar. Eski H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda Kahramanmaraş merkezli iki depremde ölü sayısını gizlediğini ifade ediyor. Covid on dokuz pandemisi hatırlatan Demirtaş e, şunu söylüyor, diyor ki ne yazık ki deprem rakamları da pandemi rakamları gibi yalan. Maalesef yüz binden fazla insan hala enkaz altında. Şu anda bile kaybettiğimiz insan sayısı otuz binin geçmiş olabilir diyor. Büyük, gerçekten çok çok büyük bir iddia. Ee, herkesin aklında bu. Sonuçta mesela bazı apartmanlarda işte e, enkaz, işte apartmanları, binaları hesapladığınız zaman e, <clears throat> enkaz altındaki sayılar iki yüz bin, üç yüz bini geçiyor. Matematiksel olarak hesapladığımız zaman e, geçtiğini görebiliyoruz. Ama e, resmi rakamlardan açıklamalar yapılıyor biliyorsunuz. O hal ilan edildiği için bilsek bile, bilsek bile açıkladığımız zaman suç işlemiş oluyoruz. E, o halin de niye e, çıktığını da şu anda daha iyi anlıyoruz diye düşünüyorum hep, hep beraber. Evet arkadaşlar, e, özellikle Rojava'ya yardım nasıl gönderebiliriz e, sorusu var. Avrupa'da biliyorsunuz Heyvasor var. Heyvasor'un e, yürütmüş olduğu kampanyalar var. Rojava ile ilgili Heyvasor ile iletişime geçerek sosyal medya hesaplarını takip ederek de e, bağışlarınızı yapabilirsiniz.
Şimdi e, Selahattin Demirtaş'ın tweetlerini sizlerle okuyan sevgili dostlar. Diyor ki ilk andan itibaren felaketin büyüklüğü saklayarak infiali önlemeye çalıştılar. Sonuç olarak halkın yardım için harekete geçmesini geçimlendirdiler. Yatacak yeriniz yok. Enkaz altında canından canan bir ses bekleyenler on bin T L vermeyi vaat edecek kadar akıllarını, ahlaklarını yitirdiler. Bu yaptıkları acılı insanlara hakaret olduğu farkında bile değiller. Bu iktidar dönemi kapandı diyor. Sevgili kardeşlerim, artık bir gerçeği seksen beş milyonu görüp kabul etmesinin zamanıdır. Bu iktidarın dönemi kapandı. Bitti artık. Yaralarımızı el ele vererek kendimiz sarmaya çalışacağız, ee, söylüyor Selahattin Demirtaş. Sonrasında büyük bir değişim hamlesiyle yıkımın altında kalacak ve küllerimizden yeniden doğacağız. Şimdi dayanışmayı daha büyütelim. El uzat, uzatılmamış, yaraları sarılmamış tek bir kardeşimiz bile kalmamalı, kalmamamalı. Çok zor oluyor, çok zor olacak ama beraber başaracağız diyor Selahattin Demirtaş, eski H D P Genel Başkanı. Cezaevinde bile e, süreci çok iyi takip ettiğini görebiliyoruz. Evet, cezaevinde olduğuna rağmen süreci çok iyi takip ettiğini görebiliyoruz. Şimdi Selahattin Demirtaş demiş ki sevgili dostlar, beş saat önce bir tweet serisinden tekrardan tweet atmaya başladı. Ve yeni tweetleri de şunu söylüyor. Diyor ki dayanışma ruhu halk arasında o kadar güçlü ki insan olan herkesin umudunu büyütüyor ama bu durumda rahatsız olanlar var. Örneğin ırkçılar ve kutuplaşma üzerine siyaset yapmak dışında hiçbir politikası olmayanlar. Yani insanlıktan nasibini almamış olanlar. Kimi kastediyor? Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ kastediyor. Ümit Özdağ kastediyor. Ümit Özdağ biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Dün saçma sapan e, depremzedeleri paylaştı ve bunları yağmacı olarak ilan etti. Ya insanlar diyor ki bizim kardeşimiz, babamız, ailemiz yok oldu. Kendisi diyor Suriye. Hala Suriyeli politikası üretiyor. Hala e, işte göçmenler üzerinde politika yapmaya çalışıyor. Oradan bir prim alabilirim diye düşünüyor. Ya yazık, gerçekten yazık. Hayatımda, hayatımda ilk defa Süleyman Soylu'nun söylemlerine katılmaya başladım. Süleyman Soylu biliyorsunuz. Katılmış olduğu bir T V kanalında Ümit Özdağ hakkında çok sert açıklamalar yapmıştı. İnsan değil demişti. Evet, bu zat insan değil. Bu zat gerçekten insan değil. İlk defa İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Ümit Özdağ'la ilgili söylemlerine katılmamak elde değil. İnsan değil ya. Onlar, insanlar orada enkaz altında can çekişirken beyefendi çıkıp, beyefendi çıkıp Suriyelileri, göçmenleri, başka etnik grupları hedef göstererek siyaset üretmeye çalışıyor. Ya siz neyin peşindesiniz? Siz bu hareketlerinizle ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Bir de mesela e, açıklama yaptı. E, iki genci hedef göstermiş, işte cep telefonu çaldı vesaire vesaire, e, yağmacılar diye hedef gösterdi. Çocuklar çıktı, böyle bir şeyin olmadığını videoyla yayınladılar. Yalan olduğunu, Ümit Özdağ hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını söylediler. Kendisi çıkıp ne diyor biliyor musunuz? Canlarınız cehenneme diyor ya. Depremzedelere canlarınız cehenneme diyor. Bu mudur milliyetçilik? Milliyetçiyim diye geçiniyorsun. Bu mudur milliyetçilik? Yazık, gerçekten yazık. Gerçekten yazık sevgili dostlar. Yazık, çok yazık. Ee, Türkiye siyaseti kimlerin elinde kalmış ee, ve her günde bunları maalesef gündem yapıyorlar. Yazık, gerçekten yazık. Bir de Türkiye'li de olsa içim yanmaz ha. Türkiye vatandaşı da değil. Tokyo'da doğmuş, biliyorsunuz değil mi? Daha önce ben bu zata Tokyolu diyordum. Tokyo'da doğmuş. Tokyolu. Tokyolu gelip de e, bize milliyetçilik dersi veriyor. E, belki birkaç tane Türk'ün gazını alırım diye, birkaç tane onun oyunu alırım diye saçma sapan açıklamalarda bulunuyor. Bakalım daha neler ortaya çıkacak. Gerçekten merak ediyorum. Şimdi Selahattin Demirtaş, Ümit Özdağ hedef e, hakkında konuştuğu için ben de onun da yorumunu kattım. O isim vermedi ama ben isim verdim. İkinci tweetinde Demirtaş diyor ki bu dayanışma ruhunu bir şekilde dağıtmadan var olmayacak kirli siyasi kesimler kışkırtmalar başladılar. Irkçı bir soytarı sorumsuzca hedef gösteriyor, infial yaratmaya çalışıyor. İçişleri Bakanı dahil olmak üzere tek bir hükümet yetkilisi çıt çıkmıyor. Tuhaf değil mi? Ve Selahattin Demirtaş'ın beş saat sonra bu tweetinden sonra Ümit Özdağ hakkında soruşturma başlatıldı sevgili dostlar. Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcısı şikayet üzerinde İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ hakkında iftira suçunda soruşturma başlattığını da biraz önce haber ajanslarına düştü. Evet, şöyle devam ediyor. Diyor ki hayır değil, çünkü halkta güven, güvenlik kaygısı var, korkusu yaratarak kendi iktidarlarını tek kurtuluş adresi haline getirmek istiyorlar. O hali hiçbir gerekçesi yoktu. Şimdi yabancı karşı kışkırtıp iç çatışmaya dönüştürecekler. O hale halkı göstermeye çalışıyorlar diyor Selahattin Demirtaş. Lütfen uyarılarımızı dikkate alın diyor. Kim ne yaparsa yapsın, hangi kışkırtmaları yaparsa yapılsın, bugünkü dayanışma ve kardeşlik ruhunu asla kaybetmeyelim. Yoksa iktidarları korumak için beş milyon insan ölse umurlarında olmaz. Olan halka olur, memlekete olur. Yapma, yapmamamız gereken çok kolay diyor. Irkçı faşistleri kanmayın, onları hezeyanı, hezeyanlarını yaymayın. Bugünkü gibi dayanışmayı her saat büyütün. seksen beş milyon tümden enkaz altında olduğumuzu, acının kimliği, mezhebi olmadığını asla unutmayın diyor Selahattin Demirtaş. Akabinde şu şekilde devam ediyor. Diyor biz insan kimliğini ayırarak kışkırtmaya, düşmanlaştırmaya çalışan hiç kimseyi kim olursa olsun asla dikkate almayız. İşte hep birlikte görüyoruz.
Dayanışma, yardımlaşma, kardeşlik ne kadar umut verici değil mi? Acılarımız ancak bu şekil biraz olsun diner diyor. Bu görkemli dayanışma içinde yer alan herkese bin selam olsun. Sadece bugünümüz değil, geleceğimizi de kurtarıyoruz. Felaketin içinden daha büyük felaket çıkarmaya çalışanlara inat, dayanışmaya devam, devam, devam diyor H D P'nin eski eş genel başkanı Sayın Selahattin Demirtaş. Evet. Şimdi arkadaşlar Selahattin Demirtaş'ın tweetlerini okuduk, açıklamalarını sizlere paylaştık. Bugün gerçekten güzel bir görüntü var. Ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu Amed'te depremzedeleri ziyaret etti ve Pervin Buldan'la beraber açıklamalarda bulundular. İşte istediğimiz görüntü bu. Yani ben ilk günden beri diyorum siyasete girmemeye çalışıyorum bu deprem olayında. E, çünkü bu siyaset üstü bir şey. Gerçekten siyaset üstü bir şey. Yani keşke Pervin Buldan ve Kemal Kılıçdaroğlu aynı anda açıklama yaparken yanlarında Türkiye'deki bütün siyasi partiler bir arada olsaydı. Bak muhalefetiyle iktidarıyla. O zaman bu yaralar daha çabuk sarılırdı. Değil mi arkadaşlar? Ama maalesef bunun üzerine bile prim yapmaya çalışıyorlar. Bugün zaten gördüğüm bir görüntü var. Yazıklar olsun dedim ya. Hani o bir tane var ya, diyor ki gözlerimden ışık çıkaran bir tane e, ekonomi bakanı var ya, Nebati. Bir de e, seçimlerden kaybetme, e, kaybeden sürekli bir başkan var ya, e, son başbakan Binali Yıldırım Erdoğan'la aynı kareye girmek için, canlı yayında aynı kareye girmek için birbirleriyle yarışıyorlar. Tam o sırada Erdoğan'ın da dikkati dağılıyor. İnsanlar ailelerinde kurtarmayı beklerken, bu enkazın altından nasıl çıkacağını beklerken maalesef bazıları kameraya girmek için canla başla çalışıyorlar. Ee, sevgili dostlar, dilerseniz videomuzu sizlere paylaşalım. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu ve e, Sayın Pervin Buldan'ın Diyarbakır'da yapmış olduğu açık.
Var başkan, var. dokuz katlı bir bina. Evet, şu an enkazın altında yirmi ya da yirmi beş kişi olabilir diye tahmin ediyorum. Bugün buradan bir kişi canlı çıkartıldı bugün sabah. Evet, yaşlı bir anne. O yüzden umut var. Evet, evet.
Şey, e, çalışma ekipleri falan var değil mi?
Var, var. Ee, yani ilk günler yoktu zaten ama şu an itibariyle var.
Evet. Evet.
Ee, öncelikle hoş geldiniz ee, Sayın Başkan.
Ha, hoş bulduk. Sağ olun.
Kentimize hoş geldiniz. Ee, hepimizin acısı aynı.
Evet, aynı, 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 aynı,
Yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Ee, ancak şunu ifade etmek isterim ki e, özellikle iktidarın bu depremde, bu afette enkazın altında kaldığını belirtmek isterim. E, şu da bir gerçek ki enkazın altından insanları çıktı bu depremde. E, siyasi görüşü ne olursa olsun, E, mezhebi ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, insanlar bir dayanışma ruhuyla birbirlerine sahip çıktılar. Bugün ayakta kalmamızın tek sebebi bu. E, bizi belki de toplumu bütünleştirecek olan da bu ruhtur aslında. Bunu e, elbette ki e, özellikle ifade etmek istiyorum. Yaramız ve acımız çok büyük. E, bu yaraları, bu acıları en kısa zamanda sarmak ve telafi etmek durumundayız. Diyarbakır gibi bir kentte belki çok fazla yıkım yok ama enkazın altında hala insanlar var.
Var.
Ee, ilk günden beri bütün imkanlarımızı seferber ettik burada. Ancak biliyorsunuz e, belediye eş başkanlarımız cezaevinde e, ve onların yerine kayyumlar atandı. Belediyelerimiz gasp edildi. Bu durum olmamış olsaydı bu yaralar çok daha çabuk sarılmış olacaktı. E, onu belirtmek isterim. E, kısacası hepimize geçmiş olsun.
Evet, hepimize gerçekten hepimizin başı sağ olsun.
Hepimizin başı sağ olsun. Evet.
Gerçekten Türkiye'de herkesin kalbi bu bölge için atıyor. Ee, deprem e, bizi, toplumu birbirine kenetledi.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen çok ileri gidiyorsunuz, rahatsız ediyorsunuz. Biraz daha dikkatli olursanız.
Acıları sarmak istiyoruz. Beraber olmak istiyoruz, birlikte olmak istiyoruz. Acıları paylaştığımız zaman azaltabileceğimize inanıyorum.
Hocam seçim.
Elbette ki eski binaların, eski, yani daha doğrusu binaların, inşaatların sağlıklı yapılmaması, bunların düzenli kontrol edilmemesinin bir başka sorunu var. Ama asıl büyük sorun e, depremin yaşandığı bu ortamda e, gördüğümüz kadarıyla sağlıklı ve tutarlı bir koordinasyonun olmaması.
Evet, maalesef.
E, bu koordinasyonun olmamasının getirdiği büyük acılar var. Ama bu vesileyle biz gerçekten enkaz kaldırma çalışmalarında çalışan, emek harcayan AFAD gönül, AFAD var, sivil toplum örgütleri var, gönüllüler var. Bunların tümüne ama tümüne gerçekten yürekten teşekkür etmek isterim. Ee, sonuçta e, yaralarımızı e, saracaklar, acılarımızı biraz hafifletecekler. E, ben gerçekten de e, deprem bölgesindeki e, bütün illeri geziyorum, ge- gezdim, acıları paylaştık. E, acılar hepimizin ortak acısı, siz de ifade ettiniz buna. Ortak acıyı paylaşacağız tabii. İnşallah Türkiye bir daha benzer sorunlarla karşı karşıya kalmaz.
İnşallah.
Yaralar da umarım kısa süre içerisinde e, sarılır. E, sonuçta e, e, güzel memleketimizi hepimiz huzur içinde yaşamak istiyoruz. Evet.
İnşallah Sayın Başkan. Çok teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun herkese. Efendim tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkür
Şimdi arkadaşlar bu görüntüde biz hiçbir siyaset ben görmüyorum. Bak, olması gereken görüntü. Bu görüntü gerçekten olması gereken görüntü. Bütün siyasi partiler e, Sayın Pervin Buldan gibi, Sayın Pervin Buldan gibi, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu gibi e, birlik içinde olması lazım. Siyasi fikrine bakmamak lazım. Mesela dün e, sizlere paylaşmıştım. E, Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı çıkıyor, diyor ki ya Berzani Vakfı'nın burada ne işi var diyor ya. Ve deprem alanına ilk ulaşan Berzani Vakfı.
Ya faşizm böyle bir şey. Gerçekten faşizm böyle bir şey. Yani oradaki insanları düşünmüyorlar. Tutturmuş İçişleri Bakanı T S K, Emniyet Müdürlüğü'nü etiketleyerek ihbarda bulunuyor. Sosyal medya üzerinde ihbarda bulunuyor. Barzani Vakfı'nın burada ne işi var? Güvenlik sorunuymuş. Ya Allah'tan korkun ya. Biraz vicdan olsun, vicdan. İşte faşizmle, faşizmle oy toplamaya çalışan insanlar bunlar. Bu başka ötesi yok. Gerçekten başka ötesi yok. Yani ben e, dediğim gibi ilk günden beri tekrar tekrar söylüyorum, tekrara düşüyorum. E, kusura bakmayın ama özellikle bunu dile getirmem lazım. Ya bu olay siyaset üstü bir şey. Siyaset üstü bir şey. Yani e, ilk günde, ilk günde müdahale edilseydi emin olun ki bu kadar kayıp yaşanmazdı. Bu kadar e, acıları da yaşamazdık. Hala çadır bekleyenler var. Hala enkazlardan ses geliyor diyenler var. Gerçekten arkadaşlar, bugün altıncı gün. Gölcük depremini geçti. doksan dokuz Gölcük depremini geçti. Düşünün. Ve biz hala e, bunlardan ders almadık. Üzülerek ders almadık. Yani böyle bir ders de olmaz. E, söylediğiniz zaman kader derler. Bu arada İsmail Ağa Cemaati de bir paylaşımda bulunmuş bugün sosyal medya hesabında. Çadır. Çadır on beş bin liradan. Diyor ki bize bağış yapın, bir çadır on beş bin lira. O kadar müritiniz var. O kadar müritiniz gelip eteklerinizi öpüyor. O müritleriniz ve sizin o kadar biliyor, cemaatlerde çok para var. Niye bir şey yapmıyorsunuz? Ben hala menzilin e, ne durumda olduğunu bilmiyorum. Biliyorsunuz Adıyaman'ın en güçlü tarikatı, cemaati, menzil tarikatı var. Ne yaptıklarını, ne ettiklerini de bilmiyorum. Hiçbir yerde görmedim onları. İnsanlar perişan durumda. <sighs> Boğazlarda çıkmış işte e, so, sivil toplum kuruluşlarını hedef alıyor. Özellikle Haluk Levent'i he, hedef alıyor. Dün de demiştim, bugün de söylüyorum. E, Oğuzhan Uğur'u hiç sevmem. Bakın Babala T V'nin sahibi siyasi görüşümden dolayı hiç sevmem. Fikrimiz uyuşmadığı için ama Allah razı olsun diyorum. E, keşke onun gibi ve Haluk Levent gibi binlerce kişi insan olsa, bakın binlerce insan olsa e, yardımcı olsalar. Çünkü canla başla bu süreci yönetmeye çalıştılar ve çok da başarılı olduklarına inanıyorum. E, teşekkürlerimi iletiyorum. Bak ne kadar güzel bir şey. Diyorum ki fikrime yakın değil. Sevmiyorum da. Ama güzel bir şey yapıyorsa tebrik etmeyi de bileceğiz, teşekkür etmeyi de bileceğiz. Allah razı olsun da demeyi bileceğiz. Dikkat edin, Barzani Vakfı ilk alana ulaşan, ilk deprem bölgesine ulaşan ekip, ilk ülke, hiçbir televizyon kanalı söz etmiyor. Niye? Hiçbir televizyon kanalı söz etmiyor.
Gerçekten yazıktır, günahtır diyoruz. Başka da bir şey demiyoruz. Evet. Yorumlarınızı okuyacağım sevgili dostlar. Yorumlarınızı okuyacağım. Yorumlarınızı okuyacağım. Böyle e, gerçekten arkadaşlar vallahi içimizden yayın yapmak da gelmiyor. Yani e, çok kötü bir durum. Çok çok kötü bir durum. Kardeşlerimiz orada enkaz altındayken biz burada yayın yapıyoruz. Elimizden bu imkan geliyor. E, bir de depremi ben de birebir yaşadım. Batman'daydım. Birebir ben de yaşadım. Batman'da nasıl sallandıysak artık deprem bölgesini siz düşünün, siz hayal edin. E, onları çok çok iyi anlıyorum. E, tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Bu arada sevgili rejimizin de e, e, kayıpları var. Sevgili rejimizin de e, akrabalarından bugün Siirt'te e, Defete Çiçek ailesi on üç kişi. Evet arkadaşlar. Bir ev bir aile yok oldu. Bir ev bir aile maalesef yok oldu. E, ondan dolayı bugün rejimiz de yok. O da Siirt'e gitti. E, başsağlığı mesajımızı da Allah rahmet etsin diyelim e, sevgili rejimize. Metin abi OHAL e, uzar mı? Seçim sabote edilir mi hükümet tarafından? Vallahi her şey beklenir. Sevgili kardeşim her şey beklenir. Her şey beklenir. Yani bu süreçte her şey beklenir. Bir de bir e, olay daha var. Çocuklar var arkadaşlar. Bebek çocukların kayıp olduğunu söyleniyor. Bu deprem bölgesinde kurtarılan bazı çocuklar var. Şimdi bugün Demirören Haber Ajansı bir video paylaştı. Biz Demirören Haber Ajansı'na abone olmadığımız için maalesef e, videoyu veremiyoruz. E, aileler tedirgin. Çocuklar yok. Akrabaları mesela aileleri e, yaşamını yitirmiş. Akrabaları çocukları almaya gelmiş. Çocuklar ortada yok. Bu çocuklar sağ kurtulmuş nereye götürüldüler? Bazıları diyor ki çocukları kaçırıyorlar. Çocukları kaçırıyorlar. E, bu konuda da büyük bir e, sıkıntı var. Bunu da dile getirelim. Evet, bunu da dile getirmek lazım. Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımızı bence burada sonlandıralım. Ee, bu akşamlık bizden bu kadar diyelim. Yarın akşam saat yirmi birde tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum. Xosah baş bilelim. Hatırı öteva. Şeva bine hoş şeva.